Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Sağlıkla sıhhatle. Bana, aileme, size, ailenize ilk önce sağlık, sıhhat diliyorum. Para diliyorum, mutluluk diliyorum ama önce sağlık, sıhhat. Evet arkadaşlar, bugün şöyle soracağız. Ben de artık e, tükendiğini, bittiğini farkındasındır. E, evet tükendi, bitti ama yine de tabii ki seni kalbimden tamamen atmadım ama atmak üzereyim. Bunları hissediyorsun ve farkındasın. Nasıl bir yol izlemeyi düşünüyorsun? Bakalım. Beğenen, takip eden ve yorum yapan canlar için. Arkadaşlar tüm niyetim beğenip, takip edip yorum yapan arkadaşlarım için. Bana beğeni, takip yap, beğeni yapıp takip ederseniz, yorum yaparsanız çok katkınız oluyor. Şimdiden teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Ve beğenen, takip eden ve yorum yapanlar üzerine alıyorum niyetleri, diğerlerini almıyorum. Zamansız zamana ne zaman karşınıza çıkarsa o zaman için alıyoruz. Uyanları, uymayanları evrene iade ediyoruz. Şimdi soruyoruz. Ben de artık sınıra geldiğinin farkındasın, bilincindesin. E, kalbimde tamamen bitmedin ama artık bitmek üzeresin. Kararlarım bu yönde. Senden çok olumlu bir e, adım görmezsem ne yapacaksın? Hadi bakalım. Aklımdaki kişi. Ben de artık son noktaya geldiğimin farkındasın. Kalbimde bitmedin ama artık ona da bir çizgi çekmek üzereyim. Peki sen ne yapacaksın? Bakalım. Bakalım bakalım ne yapacakmış. Evet. Kapayalım. Bu nasıl kapanıyordu? Şöyle mi? Şimdi diyor ki e, farkındayım. Evet, çok ala farkındayım diyor. Toparlamak istiyorum. Yani bir şekilde aramızı düzeltmek istiyorum. Düşüncem bu. E, hatta bu ay içinde. Bu ay içinde aranızı toparlamak, düzeltmek, e, sizi sevdiğini, e, hatalarını gördüğünü gibi gibi yaklaşımlarda bulunmak istediğini görüyorum ben burada. Ve sizinle Devam etmek, e, belki evlenmek, çoğalmak, aileye karışmak e, gibi düşünceleri de e, var arkadaşlar. E, sizi çok dolu bir kişi olarak görüyor. Erilseniz de dişilseniz de aklınızdaki kişi de eril veya dişil. İlişkinize göre alın ve sizinle arasındaki evet sorunları çözerek netleşmek istiyor. İstiyor ama yine de böyle bir e, umutsuzluk, e, net bir adım atamamak, şu an tıkanmış gibi durmak e, durumunda. Durumunda çünkü yine maalesef ki yine e, türlü manipülelerle, türlü beyaz yalanlar diyelim. Onlarla işte alavereyle, dalavereyle fazla böyle kendini yormadan, fazla hmm, göya ona göre gururunu, egosunu kırmadan e, toparlamak istiyor. Çünkü bilinç altında siz böyle e, kendinizi çektikçe ki farkında dediğiniz gibi e, sizi kaptıracağından, sizin hayatınıza her an biri girebileceğinden korkuyor. O yüzden de diyor ki onu çok kırdım, çok üzdüm. <clears throat> Artık kalbi iyice acıdı. Yani ben bu kalbi tamir etmeliyim. Ben bu durumları telafi etmeliyim diyor ama dikkat edin, demin de dediğim gibi yine çeşitli manipülelerle, yine ufak tefek beyaz yalanlar diyeyim ben buna. Ee, yani bir göz boyama düşüncesi de var. Çünkü <clears throat> bunun mayasında arkadaşlar ee, yani verdiği sözü tutamama, ateşin, heyecanın, kararların çabuk değişmesi, belirsizlik hep var, hep var. Ee, insanları, çevreyi, kişileri öyle çok da kale alan, dinleyen, işte ayıptır, e, böyle gereklidir, işte ailendir veya işte iyi insandır gibi gibi, yani sizinle, ilişkinizle ilgili şeylere de kulağa tıkalı, olumlulara da tıkalı, olumsuzlara da tıkalı. Ee, netleşmek dediğimin dediğim gibi istiyor. Ee, ama olduğu yerde şu an duruyor. Evet, kaybetme korkusu var. Başkasına kaptırma, yani artık onu vermişsiniz ona ki <clears throat> ben de bunu görüyorum sizde. Artık sizin de canınıza tak etmiş. Hani gene de tabii sevginize, aşkınıza hürmeten e, hani acaba dolu bir şey yapar mı diye düşündüğünüzü de görüyorum. Zaten siz yazmışsınız, ben soruyorum. Evet, e, istiyor fakat yani hmm, gene de e, çok böyle hızlı, e, çabuk, net bir adım atabilecek gibi gözükmüyor. Devam ediyoruz. Ben de artık sınıra gelindiğinin farkındasın.
Bilincindesin. E, gönlümde tamamen bitmedin ama çok net bir adım atmalısın ki toparlanabilmemiz için ne yapacaksın dedik ve devam ediyoruz. Diyor ki yani geçmişte çok iyiydik. Yani aramızdaki saf bir sevgi, bizim ilk zaman birlikteliğimiz saf, duygu dolu, menfaatsizdi bana göre. E, şu an e, sen de artık e, duyguları bir kenara bıraktın ve e, mantıkla e, yürüyorsun. E, ben, bu da beni düşündürüyor. Neden seni düşündürüyor? Yani tabii ki yeter hep yani duygu, duygu, duygu. Hep bende mi bu duygu diyoruz. Değil mi? E, o yüzden e, evet, hem yaklaşmak istiyorum hem ufak yani da olsa bir toparlama, e, sana e, büyük değil ama yani bir somutluklar göstermek istiyorum. Fakat, fakat diyor yani e, bunun e, çözemediği, halledemediği bir devlet kapısı e, işi, sorunu olabilir. Bu açıdan size net gelemiyor olabilir. Bu o, beklentinizin, sizin devlet kapısı ile ilgili bir beklentiniz var ise bunu şu an yapmak istemiyor, yapamıyor olabilir. Bunlar da etken olarak gözüküyor arkadaşlar. Size tutkusu bitmemiş. Duygular da tamamen bitmemiş. E, onlar coşkun bir e, şekilde e, işte onun verdiği tutkuyla, coşkuyla bir hopluyor. Çünkü kaybetme korkusu da oluşmuş. Fakat arkasından işte bu yani dediğim gibi e, verdiği sözü tutamama, karardan çabuk vazgeçme ve ateşin çabuk sönmesi durumu olduğu için diyor ki ya hani onunla olmak ciddi bir sorumluluk getirecek. Hele bu saatten sonra e, alttan alan, e, güçlü olmak zorunda olan benim. Ben bunu yapabilecek miyim diye düşünüyor. E, ve aynı zamanda kendini de mutlu etmek istediği için, kendisi de çünkü o kalpte eksikliği hissettiği için bu işte ikilemlerde dönüyor duruyor. Hani nasıl e, bu işten çıkarım e, diyor. Ara ara gene o kaprisli hali de gündeme geliyor. E, bir şeyler arıyor kendi kafasınca. O da bunu demişti ya, şurada da şunu yapmıştı ya gibi gibi e, kendini motive etmeye, hani hep haksız da ben değildim gibi düşünmeye çalışıyor. Boşa yapıyor bunu. E, size de karşı şöyle düşünüyor ya, diyor hani nereden çıkardın bu böyle, e, bir sal kendini ya, sen bana böyle bir sınır koymazdın, sen bana böyle bir duvar örmezdin Diye hala onu yenmeyi beklediğini görüyorum arkadaşlar. Peki şöyle diyelim. Bugün bana bir kart çekeceğim. Tam şu anda karşınıza çıktığı anda, şu an tam kalbinin içinden, beyninin içinden bana geçen düşünce ne? Bakalım. Hayatım göründüğü kadar iyi değil dedi. Bu bana yetmedi. Bir tane daha alıyorum. Bana karşı bu kadar sabırlı olduğun için teşekkür ediyorum dedi. Hadi be, bir tane daha alıyorum. Dedi ki lütfen sabırlı ol. Zamana ihtiyacım var. Seni kırdığım için üzgünüm dedi. Bakalım.